Evet, sizlere bugün güzel bir karnabahar tarifi vereceğiz. Sosuyla beraber. Karnabaharlarımızı önce bir yirmi dakika kadar haşladık. Tuzlu suda. Sonra çıkarttık bunları. Soğuk suda bir duruladık şöyle. Güzel doğradık. Bu şekilde güzel. Birazdan soslamasını yapacağız ve kızartmaya başlayacağız. Evet, şimdi sosun hazırlanmasına geldik. Bunun için iki adet yumurta kıracağız. Bir su, su bardağı kadar süt, bir su bardağı kadar un, tuzunu koyacağız. Artık tuz sizin kararınıza bakın. Ne kadar koymak isterseniz. Biraz karabiber ve bunu güzelce karıştıracağız. Güzel kıvamını alana kadar karıştıracağız. Bu arada yağımızı tavaya koyacağız. O bu arada ısınacak. Evet, gördüğünüz gibi sos kıvamına geldi. Karnabaharı içerisine batıracağız. Yağımız da ısındı bu arada. Bir deneyelim, şöyle bir tanesini koyalım. Evet, yağımız kıvamına gelmiş. Evet, biraz sonra kıtır kıtır olacak karnabaharlarımız. Yemesi çok keyifli. Yanına güzel böyle sarımsaklı yoğurt eşliğinde çok keyif alacağınız bir akşam menüsü olabilir. Evet, şimdi belli bir süre sonra piştikten sonra çevirmeye başlayacağız. Gördüğünüz gibi güzel güzel kızarmaya başladı. Nar gibi kızarıyor gördüğünüz gibi. Çok fazla yağ kullanmayın bence. Artı pişirin karnabaharları şöyle alt tarafında havlu peçete olacak şekilde üzerlerine koyun. En azından olan yağ içine gider. Evet, gördüğünüz gibi güzel kızardı. Bence bunlar hazır. Çok da fazla pişirmeye gerek yok.
Çok lezzetli, kıtır kıtır karnabaharlar bu şekilde hazır. Yapacağınız tek şey dediğim gibi yanına sadece sarımsaklı yoğurt yapın. Belki üzerine yeşil soğan doğrayabilirsiniz. Maydanoz yakışır. Gerisi size kalmış. Herkese afiyet olsun.